Kırmızılı Kadın. Beklenmedik karşılaşma. Otelin balo salonunda ışıklar kristal avizelerden yere süzülüyordu. Şampanya kadehleri kalkıyor, kahkahalar yükseliyordu. Salondaki herkes büyük bir iş adamının yıl sonu başarı kutlamasına odaklanmıştı. Sahnedeki konuşmacı iş adamının başarılarından bahsederken salonun ağır kapıları sessizce aralandı. Kırmızı elbiseli bir kadın içeri girdi. Tüm gözler ona döndü. Saçlarının dalgaları omuzlarına dökülüyor, kırmızı elbisesi adeta dans ediyordu. Kadın bir an durdu. Salonun ortasında etrafına baktı ve sahnedeki iş adamına doğru yürüdü. Bir anda birinin elindeki kadeh yere düştü. Çıkan ses salonu kaplayan sessizliği daha da büyüttü. Kadın bakışlarını doğrudan Cem'e çevirdi ve hafifçe gülümsedi. "Beni hatırladın mı?" Cem sanki geçmişten bir hayalet görmüş gibi dona kaldı. O anın ağırlığı altında sahneden indi. Kadının önünde durdu ve elini tuttu. Hiçbir şey söylemeden herkesin şaşkın bakışları arasında onun elini öptü ve salonu terk ettiler. Yarım kalan hikaye. Otelin terasında soğuk hava yüzlerine çarpıyordu. Şehrin ışıkları karla kaplanmıştı. Cem kadına baktı ve derin bir nefes aldı. "Neden geri döndün Melis? Yıllar önce hiçbir şey söylemeden gittin. Şimdi bir yılbaşı gecesinde böyle aniden..." Melis gözlerini kaçırdı. "Çünkü artık kaçmak istemiyorum Cem. Geçmişte bıraktığım şeylerle yüzleşmeye hazırım." "Kaçmak mı?" diye sordu Cem. "Beni yalnızca bırakmadın Melis. Beni bir enkaz gibi bırakıp gittin. Ve şimdi hiçbir şey olmamış gibi dönüyorsun." Melis'in gözleri doldu. "Seni bırakmam gerekiyordu. Çünkü ailem ve sorumluluklarım arasında sıkışıp kalmıştım. Sana hiçbir şey anlatmadım. Çünkü senin geleceğin için en iyisini yapmak istedim. Ama seni unutmadım Cem. Hiçbir zaman." Cem onun sözlerini sindirmeye çalışırken bakışları yumuşadı. Ama içinde hala cevaplanmamış bir sürü soru vardı. "O zaman şimdi anlat. Gerçek neden neydi?" Geçmişin sırları. Melis derin bir nefes aldı ve sonunda her şeyi anlatmaya karar verdi. "Babamın iflası yüzünden tüm hayatımız alt üst olmuştu. Sana hiçbir şey söylemedim çünkü. Seni korumak istedim. O dönemde aldığım miras ailemin borçlarını ödemeye yetti. Ama bir kısmını senin için kullandım Cem." Cem şaşkınlıkla ona baktı. "Benim için mi? Neden?" "Kara Tower projesini hatırlıyor musun?" dedi Melis. "Başlangıçta zorluk çektiğini biliyordum. Projeyi hayata geçirmen için sana gizlice yatırım yaptım. Ama hiçbir şey istemedim. Tek istediğim senin başarılı olmandı." Cem derin bir nefes aldı. "Yani beni yalnızca korumak için mi bıraktın?" "Melis, keşke her şeyi baştan anlatsaydın. Çünkü seni bırakmam mümkün değildi."
Melis gözlerinden süzülen yaşları sildi. Haklısın Cem. Sana güvenmeliydim ama korkularım beni ele geçirdi. Cem onun ellerini tuttu ve sessizce gülümsedi. Şimdi buradasın ve artık hiçbir şey gizli kalmayacak. Melis, seni affediyorum. Çünkü seni hala seviyorum. Yeni yıl, yeni hayat. Saat gece yarısına yaklaştığında Cem ve Melis şehrin meydanına doğru yürüdüler. Kar taneleri üzerlerine düşerken birbirlerine sımsıkı sarıldılar. Cem derin bir nefes alarak Melis'e döndü. Bu gece yalnızca bir yılbaşı değil, bizim hikayemizin yeniden başladığı gece olacak. Eğer buna hazırsan. Melis başını salladı. Hazırım ama bu sefer korkmadan. Saatler tam gece yarısını gösterdiğinde meydanda havai fişekler patlamaya başladı. Herkes yeni yılın coşkusunu kutlarken Cem ve Melis birbirlerine sarıldı. Karlar altında paylaştıkları öpücük onların yeni bir başlangıç için attığı ilk adımdı. Bu yalnızca bir son değil Cem, dedi Melis. Aynı zamanda yeni bir hayatın başlangıcı. Cem gülümseyerek onun elini tuttu ve birlikte meydandan uzaklaştılar. Artık geçmişin yükü yoktu. Yalnızca umut dolu bir gelecek vardı.